Mutfak Sanatı kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber minik ekmekler yapacağız. Dilerseniz hemen malzemelerimizi gözden geçirelim ve yapımına başlayalım. Bunun için biliyorsunuz ki fazla bir malzemeye gerek yok. Bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Yarım paket yaş mayayı yarım su bardağı suda erittim gördüğünüz gibi. Bir su bardağı da ılık sütüm var. Su kullanmıyorum. Su yerine süt kullanıyorum. Ben sütle daha çok kabardığını düşünüyorum. O yüzden süt kullanacağım. Şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle derin bir kabımızın içerisine mayamızı, tuzumuzu ve sütümüzü ilave edelim. Bu üç malzememizi güzelce kaşık yardımıyla karıştıralım. Mayayla bütünleştirelim malzemelerimizi. Bütünleştirdik. Gördüğünüz gibi mayanın hiçbir şekilde pütürtüsü kalmadı. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Bir anda unumuzun hepsini ilave etmeyelim. Azar azar dökelim ve yoğuralım. Çok koyu olmayacak hamurumuz. Hafif ele yapışır bir kıvamda hamur yapacağız. Ekmek hamuru kalın olmaz çünkü sert olmaz. Yumuşak olması gerekiyor. Azar azar unumuzu eleyelim. Un olarak da ben hatap un kullanıyorum.
Kötü.
Siz dilediğiniz bir marka ya da farklı bir un kullanabilirsiniz. Ben bu unla ekmeklerin daha güzel, daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi yumuşak bir hamur elde edene kadar unumuzu azar azar ilave edelim ve yoğurmaya devam edelim. Yaklaşık 4,5 su bardağı filan bir unumuz gidiyor. Ona göre de ayarlarsak iyi olur. Hamurumuzu yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum güzelce. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında çok yumuşacık. Hafif böyle dokunduğunuz zaman ele yapışan bir kıvamı var. Hamurumuzu şimdi üzerine bir poşetle kapatacağım ve yaklaşık 20-30 dakika kadar mayalandıracağım, dinlendireceğim. Bu işlem gerçekten çok önemli. Hamurunuzu dinlendirmeden, mayalandırmadan kesmeyin, pişirmeyin. Yoksa istediğiniz sonucu alamayacaksınız. Kabarmayacaktır ve içi de yumuşak olmayacaktır. O yüzden şimdi üzerine bir poşet ya da streç film yardımıyla kapatabilirsiniz. Ben bir poşetle kapatıyorum üzerine. Yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumu dinlendirdim yarım saat kadar. Şimdi üzerini açıyorum. Ve kesip tezgahıma koyacağım. Şimdi tezgahıma biraz önce un serpiştiriyorum. Daha sonra hamurumu kesiyorum. Portakal büyüklüğünde bezeler alalım.
Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde portakal büyüklüğünde bezeler alarak tezgahımı, unladığım tezgahımın üzerine koyuyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Tezgahıma koyacağım ve üzerini kapatıp 20 dakika kadar yine dinlendireceğim. Hamurlarımın hepsini gördüğünüz gibi kestim. Şimdi bu aşama çok önemli. Bu etaptan sonra hamurumuzu dinlendire dinlendire yapacağız. Şimdi yaklaşık bir 20 dakika, 25 dakika dinlendirelim hamurumuzu. Ne kadar dinlendirirsek o kadar iyi olur. Tezgahımı altını unladım, hamurlarımı aldım. Şimdi üzerini temiz bir bez ile örtüyorum ve 20 dakika, 25 dakika kadar dinlendiriyorum. Hiç kesinlikle müdahale etmeyin. Hamurumuz güzel gelsin. Hamurumu dinlendirdim güzelce. Gördüğünüz gibi kabar kabar olmuş. Çok güzel olmuş. Şöyle göstereyim dokusunu. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Şimdi bir tanesini hemen yapalım. Ters tarafa gelecek arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şu şekilde hafif açıyorum. Yani üst tarafı alt tarafa gelecek. Bu şekilde birazcık açtım ve şu şekilde katlayalım. İçe içe. Ortası bombeli olsun. Çünkü ekmeğimizin şeklini o şekilde vereceğiz. Bu şekilde katlıyoruz. Uçlarını hafif sivriltelim. Yani ortası biraz daha tombul olacak. Çünkü ekmeğimizi o şekli vereceğiz. Küçük ekmekçikler yapıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi yakından göstereyim. Gayet güzel oldu. Şöyle tepsimize koyalım. Dilerseniz fırın kağıdı koyabilirsiniz. Fakat ben gerek duymuyorum. Şimdi diğer hamurlarımı da aynı şekilde yapacağım. Gördüğünüz gibi hepsine aynı şekli verdim. Tepsime dizdim güzelce. Şimdi kesme işlemine geçelim. Dilerseniz bir mutfak jiletiyle ya da şöyle tırtıklı bir bıçakla da kesebilirsiniz. Şimdi şu şekilde yandan kesik atacağım. İsterseniz üstten de atabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde benim gibi kenarından da kesik atabilirsiniz ekmeğinize. Hepsine aynı şekilde kesikleri atalım. Ve yine dediğim gibi hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız. Şimdi kesiklerimizi atalım. Hepsini kestim. Şöyle bir tanesini yakından göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi yanından şöyle oval olarak bir kesik attım. Tekrar tepsime koyuyorum. Ve yine 20 dakika 25 dakika kadar hamurlarımızı dinlenmeye bırakıyoruz. Üzerini kapatıyorum aynı şekilde. Mutfağımda dinlenmeye bırakıyorum.
Şimdi ekmeklerimizi, evet, çok güzel kabarmış arkadaşlar. Ekmeklerimiz gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim sizlere. Gayet güzel bir şekilde kabarmış. Yaklaşık 20 dakika dinlendirdim ekmeklerimizi. Puf puf olmuş. Gerçekten dokusu, kıvamı harika. Bu şekilde dinlendirirseniz ekmekleriniz çok güzel kabaracaktır ve çok güzel pişecektir. İçi de hamur değil, daha tok olacaktır. Daha güzel olacaktır. Kabarması da çok güzel olacak. Şimdi önceden ısıtılmış 180-200 derece fırında alt üst ayar açık bir şekilde altı üstü kızarana kadar pişirelim. Yani yaklaşık yarım saat kadar bir sürede pişiyor. Fırından fırına fark edebilir. Şimdi ekmeklerimi fırına gönderiyorum. Evet, ekmeklerim fırından çıktı. Yaklaşık yarım saatte pişirdi benim fırınım. Sizin fırınınız farklılık gösterebilir. Şöyle yakından göstereyim ekmeğimizi. Altı üstü bu şekilde. Bakar mısınız? Dokusu, kıvamı harika. Gayet güzel pişmiş. Şu sesi size dinletmek isterim. Bir saniye. Yakından çekelim. Çok sıcak olduğu için çok da bastıramıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Çıtır çıtır. İçi yumuşacık.
Bir deneyelim mi?
Şu an gerçekten bölemiyorum çünkü çok sıcak. Soğuduğu zaman bölüp göstereceğim. Gördüğünüz gibi içerisinden hala dumanlar çıkıyor. Fırından yeni çıktığı gibi için. Bakkal ekmeklerinden hiçbir fark yok. Şöyle gayet yakından da gösteriyorum. Tıpkı bakkal ekmekleri gibi, hatta daha lezzetli. Bunların içerisi daha da dolu. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Çıtır çıtır arkadaşlar. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bunu yorumlar kısmında da belirtirseniz çok çok sevinirim. Bir diğer tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.